Merhaba korku severler. İliklerinize kadar olayları yaşayacağınız yeni bir hikayeyle karşınızdayım. Şimdiden iyi dinlemeler. Ben minibüs ile köyden köye dolaşarak kapkaçak satan bir seyyar bir satıcıyım. Olaylar çok eski bir tarihte yaşanıyor. Güneydoğu'daki illerimizden birinin merkezine uzak olan köylerini dolaşıyorduk. Her zamanki gibi akşam üzeri satışı bitirip yemeğimizi yedik. Karşıdaki kahveye geçip çayımızı içerek yorgunluk attık. Kahveden ayrılırken yanımıza gelen kahveci, "Gençler, karanlık bastı. Gece burada kalın. Biz gece şehire inmeyiz. Sabahı bekleriz" dedi. Ben gülerek, "Amca sen ne diyorsun? Ben her gittiğim köyde bir gece geçirirsem aç kalırım" derken bir yandan da yolumu kesebilecek eşkıyaya karşı arabada taşıdığım silahın varlığı bana güven veriyordu. Kahveci, "Peki o zaman yolunuz açık olsun. Yalnız yolda mola vermeyin" dedi. Dağların arasından bir yılan gibi kıvrılarak giden toprak yol gecenin rutubetiyle iyice yumuşamıştı. Minibüsün tekerleklerinin çıkardığı ses duyulmuyordu. Köyden ayrılalı yirmi kilometre olmamıştı ki gözüm gösterge tablosundaki hareket ibresine takıldı. İbre neredeyse sona dayanmıştı. Lanet olsun bu eski araba diye düşündükten sonra önümdeki son rampayı çıktım. Aynı anda tam tepede yolun sağında ağaçların arasında önünde yalak olan eski bir çeşme gördüm. "Oğlum ben hakikaten de ballıymışım" dedim arkadaşıma. Minibüsü çeşmeye iyice yanaştırıp koltuğun altından bidonu alırken arkadaşımın uyuyor olduğunu fark ettim. Minibüsten inip çeşmeye doğru giderken ağaçların garip bir rüzgarla sallandığını hissettim. İster istemez içim ürperdi ve kahvecinin sözlerini hatırladım. Aceleyle bidonu doldurdum. Arabaya giderek motor kapağını açıp suyu koymaya başladım. Aynı anda arkamda birisinin varlığını hissettim ve omzumda bir el. O an gayri ihtiyari ön camdan içeriye baktım. Arkadaşım uyuyordu. Bir an sırtımdan soğuk bir ter boşaldı. Arkama döndüm. Gördüğüm şey karşısında neredeyse küçük dilimi yutacaktım. Karşımda telli duvaklı ve çok güzel bir gelin duruyordu. Tatlı bir ses tonuyla "Merhaba, beni de gittiğiniz yere götürür müsünüz?" dedi. Ben gecenin on ikisinde onun böyle ıssız bir yerde tek başına ne aradığını düşünerek arabaya binebileceğini söyledim. Ben şoför kapısına yönelirken o da aracın sağdaki kapısına yöneldi.
Ben koltuğuma henüz oturmamıştım ki sağ kapının arkadaşım tarafından kilitlenmiş olduğunu fark ettim. Uzanıp kapıyı açacağım sırada gelin ile göz göze geldik. Gözleri kıpkırmızıydı. Öfke ile kapıyı sarsmaya başladı. Ben hemen kendi kapımı kilitleyip o esnada uykusundan uyanmış olan arkadaşımın uyarısı ile açık unuttuğum camımı kapatmak istedim. Fakat çok geç kalmıştım. Benim olduğum tarafa gelen gelin yarı açık olan camı elleriyle tutarak kapatmamı engelledi. Yüzünü cama yapıştırmıştı. Dişleri simsiyahtı. Camı tutan ellerine baktım. Tırnakları çok uzundu. Uçları sivri ve aşağıya doğru kıvrılmıştı. Ben can havliyle arabayı çalıştırdım. Vitese takmaya çalışırken sol omzumda keskin bir acı hissettim. Dönüp baktığımda sol omzuma saplanan tırnakların etime gömüldüğünü gördüm. Yaratık acayip homurtular çıkartıyor ve minibüsü durdurmaya çalışıyordu. Gaza yüklendim ama hareket edemedik. Tekerler olduğu yerde boşa dönüyordu. İkimiz birden yüksek sesle dua okuyorduk. Birden minibüs ileriye doğru fırladı. Yaratığın tırnaklarının kaportaya sürterken çıkarttığı sesi duyduk. Aynadan baktığımda onun ayaklarını açmış, kollarını ileriye doğru uzatmış bir halde durduğunu gördüm. Sanki onu da almamız için bize yalvarıyormuş gibi bir hali vardı. Sabah köye kalkan minibüslerin kahyasını bulup olayı anlattık. Sizin yaşıyor olmanız büyük mucize. Çünkü gelini gören ve hayatta kalan kişi sayısı çok azmış. Bu gelini yıllar önce bizim gittiğimiz köyde evlendiği gece kaçırıp tecavüz edip işkenceyle öldürmüşler. Cesedini üç gün sonra bizim durduğumuz yere yakın bir yerlerde yol kenarında bulmuşlar. Üzerinde yırtılmış kanlı gelinliğiyle. Bu olaylardan sonra artık geceleri yolculuk yapmıyorum. Bir babanın yaşadığı olay. kırk altı yaşında evli, iki çocuk sahibi aile babasıyım. Yaşadığım bu ürkütücü şeyler belki de herkesin zaman zaman yaşayıp umursamadığı ya da fark etmediği ev içinde günlük hayatımızda başımıza gelen olaylardan. Aslında ben çok fazla ibadet eden birisi değilim. Şeker hastalığımdan dolayı da oruç tutamıyorum. Elimden geldiği kadar kimseye zarar vermeden kendi halinde yaşayan birisiyim.
Böyle bir şey neden başıma geldi anlam veremiyorum. Oturduğumuz eve taşınalı yedi ay oldu. Kızım on dört yaşında. Zaman zaman bana gece kalktığında mutfakta benimle konuştuğunu, gece neden uyumadığımı söylüyordu. Ben bunu uyku haline verip pek üstüne düşmüyor, geçiştiriyordum. Ta ki geçen geceye kadar. Saat üç. Çok susamış. Mutfağa su içmek için gitmiştim. Mutfağa girdiğimde ışığı yaktım ama yanmadı. Herhalde ampul patladı diye düşündüm. Neyse. Buzdolabının kapağını açıp su şişesini alıp kapağı kapattığımda bir baktım masamda kızım oturuyor. Önünde bir tabak, durmadan bir şeyler yiyor. Kızım, hayırdır bu saatte yemek mi yenir? Git yat dedim. Gözüm camdan gelen ışıkla ortama alıştı. Daha net görmeye başlamıştım. Ama kızım hiç konuşmuyor. Hatta neredeyse nefes dahi almıyordu. Sonra oturduğu yerden ayağa kalkarak odaya doğru yöneldi. O an fark ettiğim şey tüylerimi diken diken etti. Nefesim kesildi. Çünkü kızım sandığım konuştuğum şey yürümüyor. Havada süzülüyordu. Bağırmak istiyorum, sesim çıkmıyor. Hareket dahi edemiyorum. Bildiğim bütün ayetleri okumaya çalışıyorum. Ama mümkün olmuyor. Bir süre öyle donuk vaziyette bekledikten sonra birden mutfağın ışığı yandı. Gelen eşimdi. Beni o şekilde görünce çığlığı bastı. Yüz ifademden kalp krizi geçirdiğimi düşünmüş. Çok korktu. Ben de eşimin sesiyle ancak irkilip kendime geldim. Eşim bu halin, bu surat, bu şeklin ne, ne oldu sana diye sordu. Hiç diyebildim sadece. Kızımın odasına gidip kontrol ettiğimde yatağında uyuyordu. O gece neredeyse sabah namazına kadar gözümü dahi kırpmadım. Sabah kızıma beni mutfakta gördüğünü söylediğin gecelerde benimle hiç konuştun mu diye sorduğumda baba senin olmadığını biliyorum ama anlatsam bana inanmayacaktınız. Bunun için söylemedim. Bu evde bizimle yaşayan başka bir varlık daha var. Demek ki sen de gördün dediğimde içim ürperdi. Annene bundan sakın bahsetme dedim. Yine günlerden bir perşembe gecesi. Eşim ve kızım yatmış, ben de ışığı söndürmüş salonda televizyon izliyordum. Birden odanın balkon tarafına bakan penceresinde bir belirdi. Havada durduğu kesindi. Sanki saklanıyor gibiydi. Sadece bana doğru ele benzer bir uzuv uzattı. O anda tuttuğum yerden havalandığımı ve camın açıldığını hissettim. Ya Rabbi, bu ne diyordum. Beni nasıl bir şeyle sınıyorsun? Ama ses çıkaramıyor, hareket edemiyor, konuşamıyor, sadece çırpınmaya çalışıyordum.
Birden Allah diye bir sesle kendime geldim. Eşim ayaklarıma sarılmış ayetler okuyordu. Salonun ortasına yığılıp kalmışım. Kendime geldiğimde eşim elinde ayetel kürsüyle başımda dualar ediyordu. Bu olaydan sonra evin her tarafına ayetler koyduk. Hocayla konuştum. Hoca bana o gece sıra dışı bir şey görüp görmediğimi sordu. Ben de sadece bir ara arkadaşlardan köpek sesleri geldiğini duyduğumu söyledim. Bir daha aynı sesi duyarsan koş bak. Eğer köpekler senin olduğun yöne ve evin balkonuna doğru havlıyorsa seni almaya geleni görüp ona havlıyorlardır. Hemen ışıkların hepsini yak ve ayetleri oku. Benim bütün kimyam ve dengem bozulmuş. Ailem için endişe duymaya başlamıştım. Çünkü insan gözünün gördüğünden değil, görmediğinden korkar. Neyle karşı karşıya olduğumu aslında biliyor ama bunları kimseye anlatamıyordum. Çünkü insanların deli gözüyle bakacaklarını biliyordum. Aradan iki sene geçmişti. Gece eşimle oturuyorduk. Birden köpeklerin havlama sesiyle irkildim ve cama fırladım. Aşağıda sokakta üç tane köpek kafalarını bana doğru çevirmiş öylece havlıyorlar. Hiç hareket etmeden sabit bir noktaya sanki şartlanmışçasına bakıyorlardı. Eşime geldi dedim. Eşim yine Kur'an-ı Kerim eline almış okuyordu. Birden evin içinde buz gibi bir hava oluştu. Korkunç bir ürperti ve üşümeyle birlikte bütün perdelerin hareket ettiğini gördük. Allah, Allah diye haykırmaya başladık ve birden odadan gölge şeklinde çıkıp gittiğini gördüm. Beş gün sonra evden taşındık. Şu an için her şey yolunda. Zaman zaman ürpertiyi yine hissediyor ve korkuyorum. Namaza başladım. Hoca bu durumun imanın zayıflamasıyla alakalı olduğunu, Allah yolundan uzak kalıp ibadet etmediğimden dolayı musallata uğradığımı söyledi. Tabii ki hiçbir zaman bunun tam sebebini ya da ne olduğunu asla öğrenemeyeceğim. Ama çok kötü bir tecrübe yaşadık. Allah hepimizi bilinen ve bilinmeyen, görünen ve görünmeyen her türlü şer ve kötülüklerden korusun.